Bir tane videoya merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Bugün bir video falan çekmiyorum, oyun videosu falan, LoL, Minecraft, her ne baksa. Bugün arkadaşlar size yeni Twitch yayınımı, yani Twitch canlı yayın yapacağım. Yeni yayıncı gördüğünüz gibi oldu. Arkadaşlar şimdi size önemli olan şeyler söyleyeyim. Önemli sizlere zaten sona doğru söylerim. Şimdi arkadaşlar önemli olarak bağış falan atmayın sakın ve sakın çalışmayın. Çünkü şu an paralı bir şey yapmıyorum. Yani bağış atamazsınız isteseniz de çünkü PayPal falan hiçbir bok yazmadım. Buraya YouTube kanalımı yazdım arkadaşlar. Bu videonun altına yani moderatör falan olmak isteyen adam gibi, bak hiç kimseyi banlamayacak. Adam gibi olmak isteyen yazsın aşağı. 7/24 açık, 10'dan bak 11'den 8'e kadar falan açık olan birisi lazım bana, 10'dan 8'e kadar. Yani sıkıntı yok. Canlı yayınlarımız belli bir saatte olacak. Onu da yarın falan videonun altına falan vereceğim. Bu arada burada atacağım linkler var size. Bir Facebook adresimi atacağım, bir de Twitch şeyini atacağım. İkisini de şey yaptım. Arkadaşlar Minecraft videosu biliyorsunuz ne zamandır gelmiyor. Bu önemli bu konu tabii ki de. Bu arada Jinx videosunu izlemediyseniz izleyin. Minecraft gelmiyor. O bir saniye. Ezan okunuyor galiba. Kusura bakmayın bu arada. Ay kusura bakmayın diyorum ya. Allah'ım sen affet beni. Bu arada Minecraft videosu gelmiyor. Şu oturuşumuzu da düzeltelim. Minecraft videosu neden gelmiyor diyeceğim şimdi. 2 saatten beri bunu tekrarlıyorum. Çünkü arkadaşlar bayağı bir makro var. Yani bunu falan çektiğimde premium yoktu. Şimdi premium server var. Hepten bok yiyorum yani. Acaba diyorum premium'u yarın veya öbürsü gün çekilişe mi soksam gibi bir düşünce geçti aklımdan. Sokabilirim yani. Siz istiyorsanız. Bu videoya kaç like gelsin? Eğer 10 like gelirse premium çekilişine sokacağım onu da. Ya o da başka bir ya sokacağım. Bu videonun altına 10 like gelirse Twitch canlı yayın yapacağım ve de size premium çekiliş. Hadi lan, premium çekiliş yapıyorum. Burada bu arada şey premium'u. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Bu arada OBS ayarlarında soran da var. Onu ileride birkaç gün sonra yani halledeceğiz. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın bu videonun altına. Dediğim gibi 10 beğeni gelirse her boku yapacağız. <laughs> Gecelere kadar akacağız sizinden. Belki geceleri de akacağız çaktırmadan. Değil mi? Neyse arkadaşlar, bu arada gece canlı yayın yapamam falan ağzıma pam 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 eder yani. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye.